Rus paralı asker şirketi Wagner Group'un Sudan'da çeşitli ticari ve askeri faaliyetler yürüttüğü iddiası ile birlikte Rusya'nın Afrika'daki varlığı daha detaylı konuşuluyor. Peki Rusya'nın kıtaya olan yoğun ilgisi ne zaman ve neden başladı? Avrupa ülkelerinin Afrika'yı sömürmek için birbirleriyle yarışa girdiği dönemde Rusya kıtaya ilgisiz kalarak bu yarışa katılmadı. Zira Rusya'nın öncelikli ilgi alanı Balkanlar ve Orta Doğu gibi kendisine daha yakın coğrafyalardı. Afrika'da bir varlık oluşturma niyetinde olmayan Rusya, öncelikle Avrupa ve Asya'da yayılmayı hedeflemişti. Rusya'nın deniz donanma gücünün olmayışı da Afrika'ya ilgisizliğinin diğer bir sebebiydi. Atlantik ve Hint Okyanusu'nda etkinliği yok denecek kadar azdı. Sovyet döneminde Afrika ile diplomatik ve askeri ilişkiler kurulmaya başlandı. Sovyet yönetimi bilhassa sosyalist rejimi benimseyen Afrika ülkelerine yaklaştı ve bu ülkelere askeri destek sağladı. Güney Afrika'da apartheid rejiminin karşısında durarak Afrika Milli Kongresi'ne fon ve askeri destek teklif etti. Benzer şekilde Zimbabwe ve Angola'yı da sömürgeci güçlere karşı verdikleri bağımsızlık mücadelelerinde destekledi. Ancak Sovyetlerin çöküşüyle birlikte ilişkilerde durdu. Son yıllarda Rusya'nın kıtaya olan ilgisi artmaya başladı. İlk kez iki bin on dokuz Ekim'inde Soçi'de Rusya-Afrika zirvesi düzenlendi. Tüm diğer Afrika zirveleri gibi Afrika'nın çıkarları ve talepleri değil, zirveyi düzenleyen büyük gücün çıkarları doğrultusunda görüşmeler yapıldı. Bir diğer Rusya-Afrika zirvesi Temmuz ayında Sankt Petersburg'da gerçekleştirilecek. Rusya'nın Afrika'ya olan ilgisinde ana hedef son derece stratejik öneme sahip Akdeniz ve Kızıldeniz topraklarına ulaşmak. Sudan limanında bir donanma açmasına ramak kalmıştı. Yine Kızıldeniz kenarındaki Eritre'nin güvenliğini de bugün Rusya sağlıyor. Rusya, Orta Afrika Cumhuriyeti, Libya ve Mali'de de güvenlik hizmetleri sağlayarak öne geçmiş durumda. Elbette Batı ve Çin Afrika'nın zengin maden kaynaklarını yıllardır kullanırken Rusya gibi büyük bir gücün bilhassa teknolojik gelişmeler için önemli olan metallerden payını almak istememesi düşünülemez. Rusya'nın bazı Afrika ülkelerinde maden kaçakçılığı yaptığı, Putin'in kimi madenlerde hissesi olduğu da iddia ediliyor. Afrika'nın verimli toprakları ve iklimi de Rusya'nın dikkatinden kaçmıyor. Son aylarda Malawi ile başlattığı gübre yardımına diğer verimli topraklara sahip Afrika ülkeleri ile devam ediyor. Dünya gıda krizini konuşurken Rusya'nın bu hamleleri hayli manidar. Ancak Rusya'nın kıtadaki asıl varlığı rakiplerinin yaptığı gibi ekonomik yatırımlar, altyapı ve ticaret ile değil, askeri destek ve silah tedariki ile güçleniyor. Bugün Afrika ordularında Rusya tarafından eğitilmiş çok sayıda uzman var. Rusya başta Kuzey Afrika ülkeleri olmak üzere yirmiden fazla Afrika ülkesine silah sağlıyor. kırktan fazla ülke ile askeri ve teknik işbirliği yürütüyor.
Özel bir askeri şirket olan Wagner Group, bazı doğal kaynakları çıkarma hakkına karşılık Afrika ülkelerindeki yöneticilere güvenlik ve siyasi danışmanlık hizmetleri veriyor. Günümüzde Wagner yaklaşık on Afrika ülkesinde faaliyet gösteriyor. Rusya daha çok halkın sevmediği politikacıları destekliyor ve kendisine borçlu liderler yaratıyor. Uzun vadede Afrika halkının aleyhinde işler yaparak gayrimeşru hükümetlerin iktidarda kalmasını sağlıyor ya da istikrarı bozuyor ve karışıklıktan besleniyor. Rusya Batı karşıtı politikalar izliyor. Ruanda Afrika'nın en hızlı gelişme kaydeden ülkelerinden biri. Afrika'nın Singapur'u olarak anılan bu küçük ülkenin altyapısına ve geliştirmekte olduğu nükleer bilimine yatırımda bulunan Rusya, diğer Afrika ülkelerine bir rol model sunmuş oldu. Ruanda Devlet Başkanı Paul Kagame bu yatırımlar karşılığında çok yakın zamanda şöyle söyledi: Bazıları Çin ve Rusya'nın Afrika'daki varlığından şikayetçi. Peki ya kendileri niye varlar? Başkalarını değil de onları hak sahibi yapan şey ne? Öte yandan Rusya ideolojik olarak kendisini Batı karşıtı konumlandırdığı için Afrika politikasında da Batı'yı zayıflatmayı amaçlıyor. Cezayir, Mozambik, Kamerun ve Gabon'da Rosneft ve Gazprom gibi Rus enerji şirketleri hidrokarbon sektörlerinde Avrupa'ya enerji ihracatını engellemeye çalıştı. Peki Ukrayna Savaşı'nın Afrika'ya etkisi ne oldu? Rusya tam gaz Afrika ile ilişkileri ilerletmeye devam ederken Ukrayna krizi Rusya ve Afrika ilişkilerinde bazı sorunların yanı sıra kazançları da beraberinde getirdi. Afrika buğdayın yüzde elliden fazlasını Rusya ve Ukrayna'dan temin ediyor. Bu durum kıtadaki gıda krizini derinleştirdi. Ancak Afrika ülkeleri farklı pazarlara yönelerek alternatif gıdalar üzerinde düşünerek daha uzun vadede hangi adımlar atmak gerektiğine odaklanmaya başladı. Öte yandan Afrika Rusya'ya uygulanan yaptırımlardan çıkar sağlıyor. Enerji alanında Rusya'nın Avrupa pazarından çekilmesi Afrika'nın rakiplerini azaltarak fiyatları artırdı. Bu da Afrika ekonomisi için büyük kazanç demek. Rusya daha evvel gerçekleştirdiği diplomatik ziyaretler sayesinde Afrika'da kendisine kamuoyu yaratmayı nispeten başardı. Birleşmiş Milletler oylamasında on yedi Afrika ülkesi Ukrayna işgalini kınayan yönergeye oy vermekten kaçındı. Tıpkı Çin gibi Rusya'da kendi hüküm sürdüğü topraklarda yaptığı zulümleri gizleyip Afrika'daki temiz geçmişini kullanarak kıta halkını ve yönetimleri etkilemeye çalışıyor. Eğitimden mahrum çoğu Afrika vatandaşının dünyayı meşgul eden meselelerden ve dünya tarihinden bir haber olduğunu hesaba katmak lazım. Yani Çin'in yıllardır süren Uygur zulmünden, Rusya'nın kanlı tarihinden haberdar olmayan insanlar için Batı'nın Afrika'daki geçmişine kıyasla her iki güç de Avrupa'ya karşı tercih edilebiliyor. Kıtanın sekiz ülkesinde Rus kültür merkezlerinin bulunduğu, Rusya'da hali hazırda dört bini burslu olmak üzere on yedi bin Afrikalı öğrenci bulunduğu, kıta genelinde yüz bin kişinin Rusça bildiği hesaba katılırsa Rusya'nın kıtadaki nüfuzu anlaşılabilir. Evet, Rusya'nın Batı'yla ve Çin'le rekabet edecek kadar ekonomik gücü yok ama askeri sahadan emin adımlarla yürüyor. Fransa Sahel bölgesini terk ederken, Amerika'nın kıtadaki etkisi giderek azalırken Rusya elindeki tüm fırsatları kullanıyor. Afrika'nın sıklıkla çatışmalara gebe olduğu düşünülürse Rusya'nın varlığını çok daha ciddiye almak gerekecek.